Oh, oh.
Aşık olduk ha? Aşık olduk. Dün gece ne yaptığını farkında mısın sen?
Evet, ikimizi de kurtardım. Yani tam kabul. Daha çok kendimi kurtardım.
Annem dün geceden beri namusumu nasıl kurtaracağını şaşırdı. Haberin var mı senin?
Senin dün gece de haberin var mı? Biz dün gece basıldık Cemre. Basıldık. Ve gerçeği söylemek dışında tek bir şansım vardı. Ben de şansımı kullandım. Kabul et. Dün gece açıklamak için aşktan daha güzel bir yalan olamazdı. Değil mi?
Bu... Bu gerçekten benim mi?
O daha ne ki tatlım? Ceren Karaçay olduktan sonra o boynundaki pırıltı güneş ışıltısı kadar sıradan gelecek sana. <laughs>
Yani o zaman biz bugün bombayı patlatıyoruz. Benim artık sabrım falan kalmadı. Ben bekleyemeyeceğim daha fazla. Bugün ikimiz birlikte gidelim, çıkalım Cenk'in karşısına söyleyelim o zaman, olur mu?
Ben de senin gibi düşünüyorum. Ben de senin gibi düşünüyorum ama küçük bir sorunumuz var.
Şaka gibi. Hayatımın ilk çiçeği.
İlk öpücüğü de benden geldi sanırım.
Gerizekalı. Ne yapacağız şimdi? Burada böyle ergen ergen aşk oyunu mu oynayacağız?
Yani ergen kısmını atarsak aşk, oyun pek fena gelmiyor kulağa, değil mi?
Gülle de mum dikiyorsun oyununa. Ama ben sana anlatamıyorum galiba. Annem çıldırmış diyorum, çıldırmış.
Klasik kız annesi işte. Ben alışkınım, merak etme sen.
Sen alışkınsın. Ama biz alışık değiliz.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bir şey soracağım. Senin daha önce...
Ne alaka ya?
<laughs> Bir dakika bir saniye. Senin gerçekten daha önce hiç erkek arkadaşın olmadı mı?
Sana ne be? Terbiyesiz.
Bana bak serseri. Benim kızım o senin ezber ettiklerinden değil. Anladın mı beni? Bir kere aklına girdin, kandırdın, şeytanı uydurdun diye. Benim kızımı senin bildiğin kızlara benzettin sanma. Benim kızımın başı boş değil. Yanında dağ gibi anası var. Dağ gibi anası. Kapı gibi erkek kardeşi var.
Anne.
Bırak. Benim kızım sahipsiz değil. Anladın mı? Benim kızımı o oyuncak ettiğin sahipsizlerden sanma sakın. Sen ayağını denk alacaksın. Bundan sonra değil parmağının ucu, gözün değmeyecek benim kızıma, gözün. Senin alnını karışlarım. Duydun mu beni? Ben senin alnını karışlarım. Yürü. Çek.
Nihayet. Nihayet annemin gözü açıldı. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacaksın Cemre Hanım?
Ha. Bu kadarı bana yeter diyorsun.
Ne yeteri be, yetmez. Nikah cüzdanımı alıp suratına suratına vuracağım ben onu daha. Evlendiğim ilk gün ablam abla dinlemeyeceğim. Tutacağım saçından kapının önüne koyacağım ben onu. Ama önce oğlun. Senin o edepsiz, senin o namussuz oğlun. Önce o görecek gününü. Hatta ver ya. Ver şu babalık testini, ben gideyim onun suratına yapıştırayım o testi.
Ha. Ablamı kıskanıp bir çuval inciri berbat edeceğim diyorsun.
İncir mi? İncir mi kalmış be? Gözümün önünde inciri çuval çuval yedi bunlar. Görmüyor musun? Cenk gül almış ablama koşuyor. Yok artık yeter. Ben istemiyorum pırlanta mırlanta. Ben kocamı istiyorum.
Bu senin için değil. Ablan için.